Tuhaf gelir mi bilmiyorum. Dabbe dediğimiz şey koronavirüs ya da bundan sonra olacaklar olabilir mi? Bir de az önce hocam dedi ki ben kehanetle yapmıyorum dedi. Mehmet Ali Hoca'yı yakından tanıyanlar bilir kehanetle bu öngörülerde bulunmadığını. Peki bu ebced, cifir, astrolojiyle önümüzdeki olaylar bilinebilir mi? Bilinebilirse insanlığı ne bekliyor? En son Öner Döşer'le videonuzu, YouTube'daki yayınınızı seyrettim. Öner Bey bizim programlarda da anlattı. Bu Haziran ayına kadar bir normale döneceğiz. Eski bildiğimiz normal olmasa bile bir normale döneceğiz ama sonbahar için ikinci dalgayı işaret ediyor. Ben böyle söyledim. Siz lütfen boşlukları doldurun.
Evet. Hatta Mehmet Ali Hocam da ona dikkat çekti. Dikkat çekerken de Ebced hesabıyla bir tarihleme yaparak Haziran ayından sonra bir rahatlama olacağını söylediği zaman ben şaşırdım. Daha önce duymamıştım. Biz Mehmet Ali abiyle görüşüyoruz, yani onunla bir fikir alışverişimiz var. Ama bunu şimdi burada duydum ve şaşırdım. Çünkü ben de aynı tarihleri, aynı dönemleri farklı yerlerden bakarak çıkardığım, vardığım sonuçlarda onlar da benim.
Evet.
Haziran aylarından sonra işte Haziran'dan ortaları gibi olabilir. Tam gün olarak söylemiyorum. Sonbahara kadar bir rahatlama biz hem Türkiye'de hem dünyada hem bu salgın meselesi anlamında hem de şu anda dünyanın içinde bulunduğu ekonomik buhranın da bir serap etkisiyle, yalnız gerçek bir rahatlamadan bahsetmiyorum, bir serap etkisiyle ki bunu da merkez bankalarının para basma yöntemine gidip bunun da diğer özel bankaların kısmi rezerv bankacılık sistemi denilen bir sistemle misliyle çoğaltarak piyasalarda bir rahatlama, böyle bir hava estireceği ama bunun bir sonuçları olacak tabii. Yani siz yoktan bir şey var ederseniz, yaratırsanız ve bunun karşılığı yoksa eğer, bu bir sihirse, bir büyü tırnak içerisinde ise bunu mutlaka karşılığını göreceksiniz.
Hı hı.
Onun da işte başka birçok yerlerden, grafiklerden, istatistiklerden, döngülerden hesaplayarak sonbahar aylarına denk geldiğini düşünüyorum, hesaplıyorum. Ondan sonra biz ikinci dalga hem ekonomik anlamda hem de salgın anlamında bunu destekleyen başka şeyler de var. Yeri gelirse onları da anlatırım. Bir şeylerin göreceğimizi çok ciddi.
Lütfen anlatın. Yani bu kısım çok önemli hocam. Dikkatle dinlediğinizi de fark ediyorum. Hatta bir rahatlama döneminin başlayacağı tarihi ikiniz de aynı doğrultuda söylüyorsunuz.
Ama serap etkisi diyorum ben buna. Çölde yani su görürsünüz serapta ama gerçekte yoktur öyle bir şey. Onun gibi.
Anladım. Ne olacak o zaman sonbaharda? Hani bu para sistemi değişiyor ya.
Evet.
Bunda da artık mutabıkız. Para sistemi değişiyor. Lütfen hocam.
Bir küçük müdahale, yani girerim, araya girebilir miyim?
Tabii tabii lütfen.
Şimdi İnsanlar vahşi idiler, sonra bedevi oldular, sonra esir oldular, sonra ecir oldular. Şimdi koronavirüsten sonra artık ücretli kimse kalmayacak. Başka bir döneme girecek hem ekonomi hem dünya. Bir zaman mesela insanlar vahşiydiler, hürdüler. Sonra bedevi oldular, şehirleştiler, bir takım haklarından vazgeçtiler. Sonra bu şehirlerin gerektirdiği ihtiyacı, yani güç ihtiyacını karşılayabilmek için enerji olmadığı için insan enerjisini kullanma ihtiyacı ortaya çıktı ve insanlar, güçlü olanlar insanları esir ettiler. Bu esaret imparatorlukların ayakta kalmasını sağladı. Ne zaman ki demokrasi ücreti getirdi, çalışmanın karşılığının insana verilmesi sistemini getirdi, imparatorluklar çöktüler. Şu anda yani bu cumhuriyetlerle gelmiş ulus devletlerin artık bu sistemin de çökeceği zamana geldik. Çünkü artık ben ücretli olmayacağım. Ben artık sizinle ortak olacağım. Yani şirketler benimle ortaklık dönemine girecekler. İnsanlar artık parayla çalışmak, ücretle çalışmak istemeyecekler. Dolayısıyla yeni bir devreye, yeni bir düzene giriyoruz ve bu da ortaklık dönemidir. Belki adını ekonomik olarak koyamıyorum. Ama insanlık 5. devreye girdi. Bu 5. devre son devredir. Dünyanın malının ortak kullanılması bir tür komünizme benzeyecek ama bu böyle baskı altında değil. Böyle bir döneme giriyoruz. Asıl oraya dikkat çekmek lazım bence.
Beşinci devre son dönem derken neyi kastediyorsunuz hocam?
Yani insan vahşiydi, bedevi oldu, esir oldu, ücretli oldu.
Hı hı. Ha, anladım.
Şimdi artık ortaklık dönemine geçiyoruz. Yani birisi parayla bana bir şey satmayacak sadece. Ben ondan bir şey aldım diye daha da bana bir şeyler verecek, lütfedecek. Öyle bir döneme giriyoruz inşallah.
Tamam Hamza Bey, o zaman kaldığımız yerden ne olacak? Yani virüste anladığımız kadarıyla ikinci bir dalga olacak sonbaharda. O sırada da ekonomik bir buhran, siz büyük buhrandan bile daha büyük bir bunalım sürecine girileceğini söylüyorsunuz.
Evet.
Ama böyle izleyicinin anlayacağı şekilde çok ekonomik terimler olmadan sırasıyla ne olacak?
Şimdi aslında ne olacağı görmek için neyin içerisindeyiz?
Tamam.
Onu net görmek lazım.
Tamam.
Çünkü
Gönderdiğiniz görselleri istediğiniz yerde kullanabiliriz.
tamam, onları da söyleriz. Yani biz balık gibi denizin içerisinde ama denizden habersiz. Yani insan toplumları olarak, dünya insanları olarak yaşıyoruz. İnsanların özgürlükleri birileri tarafından tarih boyunca ellerinden alınmış, bunlar kontrol edilmiş ve bunlar için çeşitli yöntemler uygulanmış. Bunlarda da hep ekonomi modelleri üzerinden uygulanmış. Mesela feodal dönemler olmuş. Daha sonra Ekonomi modelleri değişmiş, kapitalizme geçilmiş. Şimdi tabii bunlar devrelerdir aynı zamanda. Biz bugün kapitalizmin de bittiği, yani kapitalizm ne demek? Kapital sermaye demek. Sermaye temelli üretim, yani emeği, yani iş gücünü ve ham maddeyi bir araya getirdiğiniz zaman üretim oluyor, değil mi? Bunu bir araya getirmenizi sağlayan şey eğer sermaye ise, yani kapitalse o modele kapitalizm deniyor. Ama bugün artık öyle bir çağa giriyoruz ki bu ikisini bir araya getirmek için kapitale değil bilgiye ihtiyaç duyarak bunu yapabiliyorsunuz. Bilgi çağına giriyoruz. Model değişiyor ve para kavramı tamamen bambaşka bir şekilde karşımıza çıkacak.
Lütfen şunu söyleyin. Kapitalizmin değişmesi iyi bir şey mi, kötü bir şey mi olacak? Bu anlayışta cevap istiyorum.
Bütün izimler kötüdür.
<laughs> Hoca da sevmez izimleri.
Bütün izimler, kapitalizm de öyledir. Bunların hepsi farklı kölelik sistemleridir. Ben kitaplarımda da bunları anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Hatta müsaadenizle böyle kısa araya da Köleler ve Efendiler kitabını ücretsiz olarak da kendi internet sitemde de var. Sistemi orada anlattım. Herkes okusun diye oraya da koydum. Matbu olarak kitap erişilebiliyor ama herkes ulaşabilsin.
Hı hı.
Çünkü öyle bir şey işletiyor ki bütün dünyanın insanları o kadar köleleştiriliyor ki ve bunun farkında olmadan şu an kendilerini özgür zanneden insanlar yaşıyor dünyada. Bu Fransız devriminden önce, yani endüstri çağının ilk ateşleyici siyasi unsuruydu. İnsanlar köle olduklarını biliyorlardı. Efendiler kölelerini seçiyorlardı, satın alıyorlardı. Ama o devrim Fransız ihtilalinden sonra köleler efendilerini seçmeye başladı. Hem krallarını seçmeye başladılar. Bunun adına demokrasi dediler. Yine krallar var, bir şey değişmedi. Ama sadece onlar kendi elleriyle seçtikleri için, diğer efendilerini de dahil olmak üzere kendileri seçtikleri için kendilerini özgür zannetmeye başladılar. Ve o zaman fark etmişlerdi ki kölelere bu hak verildiği zaman efendilerini seçme hakkı daha verimli oluyordu. Ve onun üzerinden yürüdü. Kapitalizm de bunun üzerine bina edildi. Ve biz bugün öyle bir yere geldik ki bugünkünden bu kadar vahşi bir sistem olmasına rağmen daha korkunç, distopik, hatta romanlarda George Orwell'in romanlarında, Aldous Huxley'nin romanlarında anlattığı distopyalardan bile daha korkutucu bir tasarım, bir model şu an önümüze koyulmuş durumda ve insanoğlu bir seçenek yapmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Çok yakın bir zaman içerisinde yeni bir sistem, kölelik mi yoksa özgürlüğe doğru bir adım mı?
Neyle ne arasında kalacak?
Birdenbire insan, bütün dünya özgür olacak.
Özgür olacağını mı zannedecek?
Yeryüzü, evet. Zaten şu anda öyle zannediyor.
Öyle zannediyoruz.
Dünya insanların hepsi köle. Evet.
Çok özür dilerim. Ben hep diyorum ki bu olaya ilişkin. Şimdi evlere kapandık ya sevgili hocam.
Evet.
Sanki Koronavirüs döneminde hayatımız çok kötüleşti falan filan diyor. Öncesinde sanki mükemmel hayatlarımız varmış gibi davranıyoruz. Halbuki o kölelik sisteminin tam da içinde o sistemi devam ettiren unsurlardan başka hiçbir şey değilmişiz.
Evet. Evet, aynen ve bu şu anda içinde bulunduğumuz sistemde minicik de olsa özgürlük alanları var. Mesela nakit kavramı bunlardan bir tanesidir. Ama yeni sistemde cashless society denilen bir kavram bir süredir dünyada tartışılıyor. Yavaş yavaş Türkiye'de adını duymaya başladığımız bir şey bu. Nakitsiz toplum demek ve o minicik özgürlük alanını bile insanların elinden almak istiyorlar şu anda.
Bunu birazdan detaylandır. Hamza Bey, virüsün dışında çok şey olacak dediniz ama Oktay Sinanoğlu'nun bir görselini hazırlamıştık arkadaşlar. Onu biz de ekranda kalalım lütfen. Bir dinletebilir miyiz? Önce sahte virüsler diyor, sonra işte sahte aşılar diyor ki programda Mehmet Ali Hocam da başlarda söylemişti. Hamza Bey ne olur izleyicimizin de merakını giderelim, o konu eksik kalmasın. Çok şey olacaktan kastınız ne sonbaharda? Virüsün dışında şeyler mi bunlar?
Ben tüme varım yöntemiyle bakıyorum, yaklaşıyorum olaylara. Şimdi az önce söylediğim bir mesele vardı. Bir sistemi değiştirmek istiyorsanız o sistemi değiştirmek istediğiniz bölgede yaşayan insanlara bir şok yaşatırsınız. Ve en güçlü duygu insan hayatında insanlık hareketlerini, davranışlarını yönlendiren duygu korkudur.
Hı hı.
Bunu yaşatırsınız, bunu bir millete yaşatırsanız ki tarihteki örneklerinde çok vardır bu. Mesela Amerikalılar zamanında Sovyetler tarafından işte nükleer silah atacaklar diye korkutmuşlardır. Birçok örnek veririz. Halklar birbiriyle korkutulur. Ama bugün burada halkların ötesinde bütün dünya insanlarını ilgilendiren bir korku unsuru var ve bunun karşılığında getirilebileceğini yorumlayabileceğiniz ki onun arka planındaki delillendirme ayrı bir sürecidir metodolojinin. Bütün dünyaya dayatılacak küresel bir sistemden bahsediyoruz ve bunun şu anda küresel bir sistem değişimiyle eş zamanlı oluyor olması bu soruyu sordurmayı ve arkasına bakmayı zorunlu kılıyor. Yani sadece bir salgın çıktı, işte bu doğal bir şeydir veya her ne kadar doğal olsun olmasın, nerede üretildiğinin de önemi yok. Bunun nasıl sonuçlanacağına bakmak gerekiyor. İşte bu da küresel para sisteminin çöküşü ve yerine yenisinin dayatılmasıyla ilgili bir şey. Bu sistem çökerse ne olur? İnsanlar bütün varlıklarını, bütün birikimlerini, her şeylerini ellerinden kaybetmiş olacaklar.
Hı hı.
Böyle bir durumda bu insanları siz kontrol altında tutamazsınız. Çünkü insanların en tehlikeli olduğu anlar her şeylerini kaybettikleri ve geriye kaybedecek bir şeylerinin kalmadığı zamanlardır. Ve böyle bir ortamda bu insanların bir araya gelmesini engellemeniz gerekiyor. Yani her anlamda o kadar bahaneleri içeride barındıran bir şey var ki ve küresel ölçekte bu karşımıza çıkıyor. Ve bunun üzerinden birileri bunu ortaya koyuyor. Birileri de bunu bir fırsat olarak görüp işlemeye başlıyor. O işleyenleri mesela dünya devletleri olarak görebiliriz. Bunu hem iki taraflı da alabiliriz. Neden? Çünkü bu ekonomik koşulların getirdiği otoriteleri zora sokma durumu vardır. Çünkü bütün krizlerde bu olur. Bunu alıyorlar ama kendi rakiplerinin ortaya attığı bir şeyi alıp bunu kullanmaya başlıyorlar ve rakipleri de kenara çekilmiş onları izliyor. İşte bu küresel sermaye elitinden bahsediyoruz. Ve sessiz bir şekilde arkalarına yaslanmışlar ve dünyada yaşanan filmi izliyorlar. Bunlar yetkilerini artırıyorlar. Yarın öbür gün baktığımızda bunlar hepsi karşımıza çıkacak. Vergiler arttırılacak. Önce vergiler düşürülecek. Ondan sonra hatta vergi iadelerine kadar giden bir süreç olacak ekonomik anlamda incelediğimiz zaman. Buna Batı'da bailout denilen bir kavram vardır. Amerika'da şu anda ciddi miktarda bunlar başladı. Şirketlere desteklemek, ondan sonra halkı desteklemek, hane halklarına kadar gidiyor. Ve bunun tabii faturası nasıl çıkarılacak? Ağır vergilerle, enflasyonla dolaylı bir vergidir aynı zamanda. Bunlarla tekrar insanlara verdiklerini misliyle geri alacaklar. Şimdi bunu yaparken karşılarındaki halk kitleleri bunlar için bir tehdit unsuru oluyor. Bu sefer bu birdenbire deneyecekler bunu. Şu anda çünkü şartlar onu gerektiriyor. Bu sefer ne olacak? İkinci aşamada işte o 1,5 senelik süre içerisinde az önce Mehmet Ali Hoca da söyledi. Ona da şaşırdım mesela. O bulduğumuz yine şeye Ebced'den ulaşmış o 1,5 senelik süreye. Sahneye yeni bir şey çıkacak. Küreselciler yeni bir para modeli öğrenecek. Bu da kendi devletlerinin baskıcı merkezi para, yeni öğrenilmiş parasına alternatif olarak çıktığı zaman ve insanlar da buna internet üzerinden erişimi olduğu için artık bugün çünkü sınırlar ortadan kalktı. Elle tutulan bir para da ortadan kaldırılırsa dünya bu cashless society dediğimiz nakitsiz topluma geçirilirse ki bugün yapmak istense bunu yapamaz kimse. Bunun için yeni bir şok dalgasına ihtiyacımız var ve ikinci bir dalganın olması gerektiği fikrini buradan alıyoruz.
Ha.
Zamanlamasını da bunun yine gidişatıyla ilgili sonbahar aylarına denk gelmesini yorumluyoruz.
Bu virüs de olabilir, başka bir şok dalgası da olabilir.
Başka bir şey de olabilir, başka bir şok da olabilir.
Asıl burada işte ekonomi ve paraya dönük bir operasyon olduğu için bu herhangi bir şey olabilir.
Ama muhtemelen bunun devamı aynen.
Hazırlıklı olun diyor Hamza Yardımcıoğlu.